Herkese merhabalar, selamlar. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Benbucihanasığmazam analiz videosuyla karşınızdayım. Gerçekten böyle bir dizinin final kararını açıklaması bizleri de üzdü diyebiliriz. Detaylar geldikçe de ben de sizlerle kanal ve videoyla ilgili paylaşımlara devam edeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Benbucihanasığmazam dizisi 2 sezondur muhteşem bir şekilde devam ediyor. Ama dediğim gibi gelen duyumlar yönünde bu sezon ve final yapmaya yakın diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar hatta bu final kararının bile erken alındığını düşünüyoruz. Çünkü arkadaşlar normalde devam etmesi gerekiyordu ama dediğim gibi 68. bölüm gerçekten bu dizinin final kararı için erken oldu diyebiliriz. Detaylar geldikçe de ben de dizimizle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.